Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Evet, şöyle şundan başlayalım. Terazi burcu. Terazi burcu. Terazi burcu. Şimdi ilk kartımıza bakacak olursak arkadaşlar, finansal konuların ağırlıklı bir merkezde olduğunu, ağırlıklı bir enerji olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. İş, para, eğitim, kariyer konuları fazlasıyla gündeme gelecek. Bundan elde edeceğimiz gelirler, bundan elde edeceğimiz bir şekilde bunların ya da finansal konuların işimizi etkilemesi, yapmak istediğimiz yatırımları etkilemesi gibi bir durum söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Finansal konularda bir değişiklik var arkadaşlar. Hemen bakalım. Büyük Arkana güç, ikisi de sekiz arkadaşlar. Sanki şöyle bir şey var. İş, para, eğitim, kariyer, özellikle bunların para, para, paranın bunlar üzerindeki etkisi ya da bunlar neticesinde elde edeceğimiz para. Hangi açıdan bakarsanız bakın. Güçlü ve zor bir enerji, dirayetli bir enerji. Sanki bir şeye emek veriyorsunuz, veriyorsunuz, çabalıyorsunuz. Maddi olarak karşılığını almak gibi düşünebilirsiniz. Ya da maddi zorluklara katlanıyorsunuz, çaba sarf ediyorsunuz. Şöyle yapayım, böyle yapayım diyorsunuz. E, dirayet gösteriyorsunuz ve güzel bir şekilde karşılığını alıyorsunuz. Sanki bir mücadele, ortaya bir iş koyma, e, bir emek verme ve bunun neticesini finansal kazanımlarla elde etme gibi bir dönem sizi bekliyor. Ama Tekrar diyorum bakın, bu finansal durumun, kazancın gelme süreci birazcık zorlu bir süreç olabilir. Yani çok kolay elde etmesi, çünkü güç kartımız var. Belli ki bir şeylere karşı böyle bir direnme durumunuz söz konusu olabilir arkadaşlar. Ki halihazırda birçoğunuz zaten bu enerjiye girmiş olabilirsiniz. Ama güzel kazanımlar olacağını düşünüyorum. Ama yine de bir kart daha seçelim. Kılıç ikilisi kartı ile beraber gerçekten zorlandığınız, korktuğunuz, karar vermekte e, korktuğunuz, çekindiğiniz bir yatırımla ilgili olabilir. Bu kart ne biçim duruyor böyle? Yamuk duruyor. Tamam, kameradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Ee, zorlu bir süreç, bir takım korkularınızın üzerine gitti, gitmeniz gereken bir süreç olabilir. Maddi konularla ilgili yapmak istediğiniz bir yatırım, şöyle düşünün ama yapamıyorsunuz. Çünkü neden? Türkiye'nin ne olacağı belli değil. İşte, işte şöyle kıyamet kopacak, böyle kıyamet kopacak diyorlar ya, işte dolar artacak, <laughs> bilmem ne olacak, her gün videolar yayınlanıyor. Buna cesaret edemiyor olabilirsiniz. Ama bu zorlu şartlara rağmen sanki bir şeyle ilgili emek vermeye çalışıyor, karar veriyorsunuz ve bu verdiğiniz emek evet güç ve mücadele gerektirir ama sonunda size bir kazanç getirecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ama karar vermesi zor bir yatırım olarak düşünebilirsiniz. İşte iş kursam mı acaba? Çok tehlikeli. Yapsam mı yapsam, yapmasam, yapsam yapmasam mı diye gidip gelirken hareket etmeye karar verebilirsiniz arkadaşlar. İkinci kartımıza bakacak olursak seyahat, özellikle lokal anlamda seyahatler, ama bir bakalım. Değnek ikilisi. Bu kiminiz için evet gerçek bir tatil planı ile ilgili olabileceği gibi kiminiz için de bir hayat yolu olabilir arkadaşlar. Bakın aynı öndeki kıvrımlı yol kadının önünde de var sanki. Oradan onunkinden bir nehir geçiyor gibi. Ama sonuç itibariyle bakın sanki yola tepeden bakıyor ve gitsem mi gitmesem mi ve nereden gitsem şeklinde karar vermeye çalışan bir figür. O yüzden diğer karta da bakalım. Evet, bu kararı veriyorsunuz. Bu yolculuk her ne yolculuğuysa arkadaşlar, Büyük Arkana Mahkeme kartı ile birlikte kimileriniz için dediğim gibi gerçek anlamda bir seyahat, gerçek anlamda bir tatil planı olabilir, bir kaçamak olabilir. Kiminiz için de hayattaki macera, yeni maceralar, yeni gideceğimiz yollar, daha fazlasını istemek ve daha fazlasını elde edebileceğiz düşüncesiyle çıkılan yollar. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir karar veriyorsunuz sanki önümüzdeki günlerde.
Evet, bayağı bir ikilem, bayağı bir tereddütlerin olduğu bir süreç. Fakat bu yolculuğa çıkmaya karar veriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Büyük Arkana mahkeme var bakın. Büyük Arkana çok büyük kararlardır. Kararlılıktır. Yeniden doğuştur, ayağa kalkmaktır. Hatta belki de kimi zaman küllerinden doğmaktır. İki tane de ikiniz var burada. Özellikle bu ikilem neyse bundan bu yola çıkmakla ilgili nasıl bir yolsa bu daha doğrusu buradan kurtuluyorsunuz. Daha doğrusu karar veriyorsunuz diyelim. Üçüncü sıraya bakacak olursak arkadaşlar arkadaşlık kartımız var. Arkadaşlıklarınızla ilgili bir takım değişimler, dönüşümler yaşanabilir. Tılsım ası kartı ile birlikte arkadaşlıklarınızın boyutları değişebilir. E, kiminiz için bir arkadaşınızla ilişkiniz bitebilir ve yeni bir başlangıç bundan sonrasında ikinizin hayatında birbirinizi bekliyor olabilir. Bir kart daha seçelim o yüzden. Tılsım onlusu. Tamam. Bu daha çok pozitif anlamda bir arkadaşlık gibi gözüküyor. Arkadaşlıklara dair pozitif anlamda bir değişim dönüşüm gibi gözüküyor. Kimilerinizin arkadaş olarak gördüğü kişilerle bir ilişkiye başlama, ilişkinin tipini, içeriğini, boyutunu değiştirme, bir flörte dönüştürme, çıkmaya başlamaya karar vermek gibi bir süreç olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle bakacak olursak arkadaşlıklar, arkadaş yani kiminiz için yeni bir arkadaşlığa başlayabilirsiniz ve bu arkadaşlık gerçekten gelecek vaat ediyor olabilir. Kiminiz için ise genel itibariyle ise daha çok arkadaşınız var ve bu arkadaşınızla ilişkinin içeriği değişiyor gibi. Farklı bir yönde yeni bir başlangıç yapıyor gibi. Farklı bir yönden kastım normal okul arkadaşınızdır ama sonra bir bakmışsınız kankanız olmuş yarın öbür gün. Böyle bir şey hissedebilirsiniz. Ya da iş arkadaşınızdır, bir bakmışsınız aşka dönüşmüş. Böyle bir yeni başlangıç ve gelecek vadeden bakın tılsım ası tılsım onlusu arkadaşlar tamamlanmaya gidecek. Daha da sanki pekişecek bir duruma dönüşecek gibi gözüküyor. Büyük değişim ve dönüşümlerle birlikte. Sondan bir önceki kartımızda e, risk diyebileceğimiz zar kartımız var arkadaşlar. Bir bakalım. Şu anda aranda mesafe olan, uzak olduğun, uzak olduğunuz biri riski göze alarak sana romantik bir teklifle gelebilir. Eğer bu küssen partnerin olabilir. Nasıl bir tepki vereceğini E, bilmediği için korkuyordur ama bu riski göze alabilir. Hayır, kiminiz için partner adayı, kiminiz için hiç aklınızda olmayan ve belki de ihtimal vermediğiniz, uzak durduğunuz biri olabilir arkadaşlar. Sanki bir riski göze alarak dediğim gibi romantik bir teklifle size doğru geliyor gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde böyle bir şansını deneyecek gibi gözüküyor. Tılsım dörtlüsü kartıyla bu kişi şu an için kapalı, bu kişi her kimse şu an için tedbirli, bir takım korkuları, çekinceleri belki olabilir kendine göre ama bu durumdan çıkıp daha hareket halinde, daha duygularıyla hareket eden e, duygular e, riski barındırır arkadaşlar içerisinde. Yani adı üstünde akıl daha çok hesaplı kitaplıdır ama duygular biraz akışkandır. Duygular içinde biraz aslında riski barındırır. Sanki bu kişi toprak enerjisinden çıkıp, kapalı enerjiden çıkıp önümüzdeki günlerde riski göz alarak size bir duygusal teklifle gelecek gibi o sıkı sıkıya sarıldığı hislerini, anlatmadığı, açıklamadığı hislerini size anlatabilir gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Son sıraya bakacak olursak arkadaşlar, şimdi melekler tarafından bir kere korunuyorsun diyor. Bu gerçekten ilahi güçlerin senin üstünde şans vererek sana, işte iyi şans, iyi baht, talih vererek bir şekilde seni kazadan, beladan vesaireden koruması ya da kötü şeylerden ya da daha doğrusu öyle söyleyeyim koruması e, olabileceği gibi kimileri tabii ki de bazen e, insanlar aracılığıyla hayatımıza girer bu kişiler arkadaşlar. E, bir şekilde aracı edilir insanlar. Bir bakalım. Sana uyarıcı işaretler gelebilir. Rüyalar, sezgiler, e, gökteki güçler, güç tarafından sana bir şekilde gönderilebilir ve sen bir konuyla ilgili alacağın kararlarda tedbirli ilerleyebilirsin. Örnek veriyorum, hata yapmak durumundan kaçınabilirsin. Her halükarda melekler senden yana olacak. Değnek beşlisi kartıyla birlikte bir tartışma durumu, bir rekabet durumu ya da ortamı ile ilgili olabilir arkadaşlar bu durum. Ee, ne bileyim, hakkını yemek isteyen insanlar, ayağını kaydırmak isteyen insanlar ya da herhangi bir şekilde sana rakip olabilecek kişilere ve durumlara karşı, kişilere karşı korunacaksın diyor önümüzdeki günlerde. Bakalım. Değnek üçlüsü kartıyla sanki beklediğin, umudunu kaybetmeden beklemeye çalıştığın gelecek hayallerin, gelecek vizyonlarını elde edebilecek gibi gözüküyorsun. Korunman sayesinde, çok güzel sarstık kamerayı, e, gözetlenmen, kollanman sayesinde sevgili arkadaşlar.
Ve son kartımıza da bakalım. Özellikle bu iş, para, eğitim, kariyer hayatı, buralardaki mücadeleler, beş sayısının önemli olduğu bir durum, bir vade. Bununla ilgili arkadaşlar karşına çıkabilecek herhangi bir şekilde yokluk, kıtlık, rekabet, mücadele enerjileriyle ilgili umutların gerçekleşiyor, isteklerine ulaşıyorsun diyor. Çünkü melekler senden yana diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.